Merhaba arkadaşlar, nasılsınız? Son Bilgiler kanalımızda yeniden hoş bulduk sizleri. Bugün de kanalımız olarak sizlere yepyeni bir aşk videosunu takdim ediyoruz. Adını Sen Koy dizisinin iki güzel çifti olan Hazal Subaşı ve Erkan Meriç'ten yepyeni görüntüleri sizlere getirdi arkadaşlar. Hemen paylaşımları sizlere sunuyoruz. Buyurun izleyin. Evet arkadaşlar, şu tarz videolarımızın devamının gelmesini istiyorsanız kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın. Aşk dolu görüntüleriyle herkesi hayran bırakan ünlü çiftimizi daima kanalımızda izleyebilirsiniz. Şimdilik bizlerden bu kadar. Şu kadar. Hoşça kalın, iyi sağlıkla kalın. Bir sonraki videomuzda mutlaka görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Yorum ve fikirlerinizi yazmayı lütfen unutmayın.